Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalım Piril'la Her Telden'e tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey sizin için yolundadır. Ben dün şöyle bir şey fark ettim. Buraya erkeklerin kadınlara sormak istediği soruları not almıştım. Fakat arada bir iki sayfa boşluk bırakıp atlayıp soruları yazmaya devam etmişim. Sonradan fark ettim bugün. Daha çok soru varmış aslında yanıtlanması gereken. Şimdi bunu bölüm 3 olarak yapacağız. Çünkü birinci bölüm yaklaşık bir yıl öncesinde çekilmişti. Erkeklerden kadınlara sorular diye bir başlık. İkincisini <coughs> dün çektik. Şimdi üçüncüsünü de bugün çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz dün de bahsetmiştim videomda. Burada çıkan soru, yani burada çıkan, sanki sınavdan bahsediyoruz. Burada cevapladığım sorular arkadaşlar, Ekşi Sözlük'teki erkeklerden kadınlara sorular başlığının altında erkeklerin kadınlar hakkında merak ettiği sorular. Orada da zaten çok tartışılıyor. Ay kim cevaplıyor acaba bunları diye. Ben cevaplıyorum. Piril'la Her Telden cevaplıyor. O yüzden tekrar hoş geldiniz diyorum. Erkeklerden kadınlara sorularla devam ediyoruz. Sevgilinizin kız kankası olması sizi rahatsız eder mi? Şimdi şöyle, bir kadının erkek bir kankası olabilir. Ama bir erkeğin bir kadın çok yakın arkadaşı varsa, şöyle bir şey duymuştum. Hiçbir erkek gerçekten fiziksel olarak hoşlanmadığı ya da günün birinde birlikte olmayacağı bir kadınla yakın arkadaş olmaz. O yüzden belki olabilir ama çok o kadının böyle maskülen birisi olması gerekli. Yani hani çok fazla dişi elementinin olmaması gerekli ki erkeğin böyle çok gözüne hitap etmesin, aklına farklı şeyler getirmesin. O yüzden ben çok tercih etmem. Ama bütün kadınlar genellikle bunu tercih etmez arkadaşlar. Bu arada bugün saçlarımı topladım. Çünkü dün videomu izledim. Ve sürekli saçımla oynamışım. Bir oradan oraya atıyorum, bir oradan oraya atıyorum. Bir böyle atıyorum, bir böyle atıyorum. Tekrar düzeltiyorum. Çok sevdiğim tiyatrodan bir öğretmenim var. Hocam demiyorum ona. Özellikle öğretmenim diyorum. O dedi, Pırıl'cığım videonu izledim ama çok saçınla oynuyorsun. Bu bir sığınma isteğidir. Bu bir heyecan belirtisidir dedi. Acaba neye sığınmak istiyorsun dedi. Nefes egzersizi yap dedi. Ben de öğretmenimi hemen dinledim ve bugün saçım toplu bir şekilde karşınıza çıktım. Bu arada saçlarım çok güzel uzadı. Aşırı mutluyum. Evet. Binlerce çiçek varken neden orkide? Şimdi bu orkide arkadaşlar, orkide furyası şöyle bir şey. Çiçek satan uygulamalar var biliyorsunuz ve orada ilk başta çıkan, en fazla önerilen <coughs> Çok özür dilerim. Çiçek her zaman orkide oluyor. Bizim <coughs> çok pardon. Bizim kendi kendimize <clears throat> tercih ettiğimiz bir çiçek değil orkide. Yani hiçbir kadın gidip kendine durduk yerde bir orkide almaz. Dolayısıyla aslında o çiçek uygulamalarının sürekli önerilerin önünde çıkarttığı bir şey olduğu için orkide çiçeği. O yüzden erkekler de o uygulamaya giriyorlar. Aa işte en pratiği, en temizi hem de saksı çiçeği, ömür boyu kullanır bu çiçeği deyip direkt orkideye basıp onu yolluyorlar. İş yerinde odamız çiçek bahçesine dönüyor bu orkidelerden. <laughs> Rengarenk orkideler var. Bizim seçtiğimiz bir şey değil orkide. Mesela ben nergis çiçeğini ya da sümbül ya da leyla kesinlikle çok tercih ederim. Ama tabii ömürleri kısa oluyor maalesef. Bir kadın ayrıldığı sevgilisini aylar sonra Instagram'dan ekliyorsa ne demek istiyordur? Ne demek istiyordur? Şöyle söyleyeyim. Bir, eğer siz ilişki sürecinde eğer o kadına çok iyi davrandıysanız, bir dediğini iki etmediyseniz, sürekli alttan aldıysanız, böyle pamukları sarmaladıysanız ve o yine de bir şekilde gittiyse bir vicdan azabı geri dönüşüdür bu. İki seçenek söyleyeceğim. Bir tanesi bu. Kadınların da aklı erkekler gibi sonradan geliyor. Aradan mesela bir 6 ay geçmiş ve sizi yeniden eklemiş diyelim ki bu kişi. Diyor ki ben senin bana ne kadar iyi davrandığını şimdi anladım. O yüzden baktım çevremde de aradım, taradım, tırıs tırıs. Senin gibi iyi bir insan yok. O yüzden vicdan azabıma da yenik düştüm. Seninle yeniden iletişime geçmek istiyorum. Mümkünse de yeni bir ilişkiye başlamak istiyorum demektir. İkinci seçeneğimize bakacağımız zaman arkadaşlar burada şöyle bir şey. Adını listeye yazdım. Sıran gelince ararım. Bu tabii kötü niyetli kadınların yaptığı bir şey. O yüzden görüşeceği kişiler varmış. Onlarla görüşmüş, bir şeyler yaşamış. Sıra tekrar size gelmiş arkadaşlar. Kürkçü dükkanına geri dönmüş diyebiliriz bu kadın için. Bence çok bir şey çıkmaz. Yani çok manalı bir ilişki çıkacağını düşünmüyorum. Evet. Kadınlara soru sorulmaz, emir verilir. Bak şimdi. Bak ben şimdi sana öyle bir emir veririm ki neye uğradığını şaşırırsın. Hadi oradan. Erkeğin bazen sadece argümanı bitirmek için ve sizinle daha fazla tartışmamak için özür dilediği ve hatalı olduğunu kabul ettiği durumları görebiliyor musunuz? Kesinlikle görebiliyoruz. Ama biz kadınlar olarak kavga etmeyi daha çok seviyoruz. Böyle daha gitgelli bir yapımız var. Dünkü videomda da anlatmıştım. Erkekler böyle giderken biz böyle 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 gidiyoruz. Hormonlarımızdan <laughs> dolayı.
Erkekler zaten bir kavga süreci başladığı zaman kadın yeter ki sussun diye etmeyecekleri laflar ediyorlar. Hiç özür dilemeyeceklerse bile ay tamam özür dileyim yeter ki konu kapansın. Bacım beni bir sal ya kafasına geliyorlar. O yüzden tabii ki de onların kavgayı devam ettirmemek niyetinde olduğunu farkındayız ama biz ağız tadıyla o sırada kavga etmek istiyoruz. O sırada biz bahçeye çıkmışız, oynamak istiyoruz. Ona da camdan bağırıyoruz. Gel sen de benimle oyna diye. Ama o annem izin vermiyor <laughs> diyor. Dışarı çıkmıyor, bizimle oynamıyor. Dolayısıyla ağzımızın tadıyla bile bir kavga ettirmiyorlar bize. Çok aşık olduğunuz ama patolojik kıskanç bir adam düşünün. Nasıl yaklaşırsınız? Şimdi burada aşk demişken, aşk deyince tabii ki de bütün akan sular duruyor. Ben gerçekten aşık olsam ve o kişi patolojik bir kıskanç olsa iki şey yaparım. Bir, benim hayatımla alakalı kıskandığı bir şeyler, bir durumlar ya da hayalinde yarattığı bir paranoya varsa bunların aksini ona kanıtlarım. Yani endişe edecek bir şey yok. Evet, seni anlıyorum, sen bu yöne meyillisin ama ben de her şeyin bir açıklaması var. O yüzden endişelenmeni gerektirecek bir şey yok deyip onun içinin rahat etmesini sağlarım. İki, durum bu şekilde de aşılmıyorsa arkadaşlar kesinlikle bir terapiste yönlendiririm ya da çift terapisine önerebilirim ona. Ama ben kesinlikle çok aşık olduğum bir insanı sırf kıskanç diye bırakamam. Hiç çıkma teklifi ettiniz mi? Ettim. Aslında şöyle, direkt gidip birlikte olalım mı, benimle çıkar mısın demedim ama dışarıda bir mekandaydık ve gerçekten uzun yıllar aşık olacağım, çok böyle o anda görüp hoşlandığım o kişi vardı. Ve yanına gittim, şunu dedim. Siz buraya sık sık geliyor musunuz dedim. Evet, genelde her hafta sonu buradayım dedi. İyi, o zaman ben de çıkar çıkar gelirim. Sizi çok beğendim, çok hoşsunuz dedim. Ve yok oldum. <clears throat> Daha sonra aradan 2 ay geçti. Bu kişinin arada flörtleri olmuş falan filan. Ve flörtlerinden birine diyor ki ben o gece orada o tanıştığım kızı unutamıyorum. Bana bir yerden onun telefon numarasını bulun lütfen. Ben onu istiyorum diyor. Sonra bir şekilde bana ulaşmıştı. Ama tabii telefon numaramı vermem de biraz uzun vakit aldı. Çıkma teklif etmedim ama dolaylı yoldan beğenimi dile getirdim ve topu karşı tarafa attım. 2 ay sonra da olsa o kişiden bir geri dönüş aldım. Eski sevgililerinizi stalkluyor musunuz? Ne sıklıkta?
Stalk bir zehirdir arkadaşlar. Stalk bir kuyudur. Stalk bir girdaptır. Stalk kötü bir şeydir. Kendiniz için, kendi ruhunuz için kötü bir şeydir. Stalk başka birisine hayat enerjini kaptırmaktır. Onun bolluğunu, bereketini, kısmetini açmaktır. Kendininkini kapatmaktır. Şöyle, eski sevgiliyi stalkluyormuş, şöyle stalkluyoruz. Aradan yıllar geçmiştir. Ya bir zamanlarda böyle bir insan vardı. Acaba şimdi nerelerde ne yapıyor diye stalkluyoruz. Ama bu böyle yakın zaman ilişkisi ise, kötü bittiyse bilmem ne falan filan. O insanı görmek, onu stalklamak daha fazla acı vereceği için stalklamıyoruz. Yani ben kendi adıma böyle konuşayım. Çok böyle geçmişte kalmış birisi, aa ne yapıyor acaba ya bir bakalım deyip stalkluyoruz. Ama yakın dönem şeysi ise hayır, ben kaçınıyorum. Herkes de kaçınmalı. Geçen gün bir stalk yapayım dedim. Benden kopya çekmiş gitmiş YouTube kanalı açmış. <laughs> Böyle de örnek oluyorum insanlara. Çok zeki biri mi, çok zengin biri mi? Kesinlikle çok zeki biri. Çünkü zengin olup aptal olmasındansa fakir olup zengin olması, fakir olup zeki olmasını tercih ederim. Çünkü zeki insan her şartta, her koşulda zaten ekmeğini yaratacaktır. O yüzden kesinlikle zeki kişiler. Yaş kriteriniz nedir? En çok kaç yaş farkı olmalı? Şimdi bu erkekse eğer, tabii ki de kadınlar daha erken yaşlanıyor erkeklere göre ve doğurganlık bitiyor falan filan. Bu erkekse belli bir yaşa geldikten sonra, mesela 40 yaşında bir erkekse 30 yaşındaki bir kadınla, kendinden 10 yaş küçük bir kadınla birlikte olabilir. Bu kadınlar için de maksimum 10-15 yaş kendilerinden büyük birileriyle birlikte olabilirler. Her şeyi geçtim. Aşkın hiçbir şekilde yaşı yok. O yüzden gönlünüzden geldiğince aşkınızı yaşayın arkadaşlar. Bir sorum yok. İyi ki varsınız demek istiyorum sadece. Çok güzel. Çok böyle insanın içini ısıtan bir yorum. Sizler de iyi ki varsınız sevgili beyler. Yemek yapan erkek çekiciliği diye bir şey var mı? Kesinlikle var. Kesinlikle. Yani o erkeği mutfağa girmiş yemek yapıyorken görmek, daha sonradan size sofra kurup sizi yedirip içirip beslemesi, size bakması, bunlar çok güzel hisler. O yüzden yemek yapan erkek kesinlikle bir adım öndedir arkadaşlar. Beyler, bu da kulağınızda, aklınızda kesinlikle bulunsun. Sevdiğiniz kadınlara yemek yapın. Aşk mı daha önemli, para mı? Kesinlikle aşk. Geçtim bu soruyu. Görüşmeyelim diyen bir hemcinsiniz ki karardır, saygı duyarım. Beni WhatsApp'tan ve Instagram'dan takipten çıkmışken neden hala fotoğraflarıma beğeni atar, storylere bakar?
Şimdi görüşmeyelim demiş. Karşıdaki de saygı duymuş. WhatsApp'tan, Instagram'dan takipten çıkmış. Ama takipte değilken bile hala fotoğraflara beğeni atıyor ve story atıyor. Ay çok ilginç. Yani verebileceğim bir cevap. Takipten çıkmışsın ama hala bakıyorsun. O niye takipten çıkmış biliyor musun? Ben buradayım, benimle ilgilen diyor. Şimdi takipten çıkmış ama hala senin hesabına girip storylerine falan filan bakıyor. Üye olmadığı, arkadaş olmadığı bir kişiye. Şimdi diyor ki ben seni takipten çıktım. Senden yeteri kadar ilgi alamadım. Bana niye takipten çıktın falan diye sen trip yapmadın. Takipten çıktım, sen hala suskunsun diyor. O zaman ben tekrar geleyim, kendimi hatırlatayım. 2 like atayım. Benim orada olduğumu gör. Storylerine bakayım, benim orada olduğumu gör. Yani bana karşı bir adım at diyor. Bu cesaretsiz bir insan arkadaşlar. Adım atmak istiyor. Aranızda bir şeyler olsun istiyor ama abuk subuk hareketler yaparak da dikkat çekmeye çalışıyor. Eğer bu kişiyi istiyorsan bunun yeniden olma ihtimali çok yüksek. Ben sana söyleyeyim. Yani oradaki takipten çıkmayı engellemeyi falan asla düşmanca bir davranış olarak algılama. Bu kişi hala sende. Ay sesim çok kötü, kusura bakmayın. Karga gibi sesimle size yayınlar yapıyorum. Ama iyileştim. Yani iyileştim de sesim böyle kaldı. Sizi küçük şeylerle mutlu etmek gerçekten mümkün müdür? Öyleyse neden paraya ve altımızdaki arabaya önem veriyorsunuz? Yani paraya ve altınızdaki arabaya önem veren kişiyi bence hayatınızdan çıkarmalısınız. Ne kadar severseniz sevin. O insanı bırakın arkadaşlar. Yani mesela şöyle düşünün. Bir kırlık bir yerden geçiyorsunuz. Bir parktan geçiyorsunuz. Orada çok güzel bahar çiçekleri var. Sizi seven bir kadına oradan geçerken 5 tane yerden küçük çiçek toplayıp onları bağlayıp şöyle verdiğiniz zaman o kadın dünyanın en mutlu kadını olacaktır. Tamam mı? Küçük şeylerle seven bir kadını çok mutlu edebilirsiniz. Ya da mesela işten yorgun mu geldi? Hemen o sırada bir çay koyup onu önüne getirmeniz. Bu kadını çok mutlu edecektir. Gerçekten seven bir kadın ne paranızla, ne pulunuzla, ne arabanızla asla ilgilenmeyecektir. Çünkü ben hep şunu diyorum. Hem cinslerimden çok görüyorum. Ay arabası şu marka, ay arabası bu marka. Ki ben araba markalarından asla anlayan bir insan değilim.
Benim sadece markaları biliyorum yani. Arabaların modellerini bilmiyorum. Sen o arabayı park edip evinin önünde bırakacaksın. Sen o eve o insanla gireceksin, o arabayla değil. Dolayısıyla evde nasıl vakit geçirdiğin önemli. O hayatı o kişiyle nasıl paylaştığın önemli. Yani ben kişiyi sokakta bırakıp arabasıyla mı eve geleceğim? O arabayla mı oturup sohbet edeceğim? Çok manasız, çok mantıksız. O yüzden eğer paranıza ve arabanıza bakan kişiler varsa yol yakınken lütfen bunları bırakın. Atandınız veya yeni bir işe başladınız. Ev mi alırsınız yoksa araba mı? Kesinlikle ev alırım çünkü ev durduğu yerde değer kazanan bir şeyken araba durduğu yerde değer kaybeden bir şeydir. Bir gün bile geçse o arabanın değeri artık eskisi gibi değildir. Ama bir gün bile geçse siz şu duvarı boyasanız o evin değeri hemen artar. O yüzden akıllı olalım arkadaşlar. Kesinlikle ben ev alırdım. Seni seviyorum demek mi yoksa sevdiğini belli edecek bir sürpriz mi? Örneğin kapısında bitmek mesela. Dün de bundan bahsetmiştim. Dünkü yayınımı izlerseniz. <coughs> Çok özür dilerim. <clears throat> Kesinlikle sevdiğini belli etmek arkadaşlar. Herkes herkese her şeyi diyebilir. Ben de birçok seni çok seviyorum, sana bayılıyorum falan diyebilirim ama davranışlarına bunu göstermiyorsan hayır. Burada örnek kapısına gitmek gibi demiş. Evet, bu güzel bir sürpriz ama umarım o kişi <laughs> müsaittir. Böyle sürprizler yapıyorsanız sonucunda kalbinizin kırılmasına da hazır olun. Yani o insanın eğer kapısına gidecekseniz evde yalnız olduğundan emin olun arkadaşlar. Bir de ailesi falan da olabilir. O sırada düşünsenize kapıya gidiyorsunuz kızın. İçeride bir sürü insan var. <clears throat> Kesinlikle seni seviyorum demek değil. Sevdiğini davranışlarla göstermek çok daha önemli. Evet. İş yerinde manita etik midir? İş yerinde bir sevgilinizin olması şöyle bir şey. Aslında çok etik olacak bir yanı yok. Yani iş yerinde uygunsuz bir şeyler yapmayacağınız için. Ama olur da bu ilişkinin yürümeyeceğini düşünürseniz ve günün birinde biteceğini düşünürseniz o kişiyle aranızdaki yaşanmışlıklardan sonra aynı iş yerinde nasıl yüz yüze bakacağınızı düşünmeniz gerekli arkadaşlar. Bununla eğer okeyseniz kesinlikle iş yerinden bir sevgiliniz olabilir. Geçelim. Yolda benim gibi yakışıklı birini görünce onunla tanışmak için ne yapardınız? Ben bu sorunun cevabını demin verdim. Yanına giderdim. Ay çok hoşsunuz, bilmem ne falan. Kibarca, nazikçe beğenimi dile getirirdim. Ne yapacağım başka?
Varsayalım ki siz memursunuz, evleneceğiniz kişi de memur, mantık evliliği değil, severek evlendiğiniz birisi. Akşam eve gelindiğinde erkeğinize yemek yapma konusunu kendinize bir problem olarak görür müydünüz? Asla görmezdim. Yani iki kişi de memur, iki kişi de çalışıyor ve severek evlenmişsin. İnsan zaten sevdiği insanı bakıp beslemek, güzel şeyler yedirmek ister. Onun için sürekli yemek yapmak ister arkadaşlar. Yani kişilerin tabii burada aslında iki kişi de çalışıyor. İki kişi de mutfağa girip birlikte yemek yapabilir. Bir gün o yapar, bir gün diğeri yapar. Ama burada kadının sürekli karşı tarafla eşitken, eşit derecede çalışıyorken sürekli her şeyi de kadından beklemek tabii ki de biraz üzücü, kırıcı bir şey. Ölene kadar sevdiğiniz fakir erkekle mi yoksa sevmediğiniz zengin erkekle mi yaşamak isterdiniz? Ölene kadar sevdiğim fakir erkekle yaşamayı, sevmediğim ama zengin bir erkeği kesinlikle tercih ederdim. Uzun saçlı, kirli sakallı, esmer erkek mi yoksa tıraş olmuş, kısa saçlı, kumral erkek mi? Kısa saçlı, tıraş olmuş, kumral erkek arkadaşlar. Ben her zaman daha çok böyle sarışın ve kumralları, özellikle böyle güzel asker tıraşı yapmış kişiler benim gözüme çok tatlı görünüyor. Şimdi tabii bu esmerler çirkin demek anlamında değil. Sadece çok böyle o yüz bazen kararıyor, o kadar uzun saç sakal falan. O kadar esmerliği sevmiyorum. Bu esmerliği açacak şey de renkli gözdür. Eğer esmer olup bir tık renkli gözlüyse bu zaten o kişiyi bir tık kumrala doğru kaçırıyor <laughs> benim gözümde. Ama sorunun cevabı olarak kısa tıraş olmuş kumral erkek diyebilirim kesinlikle. Arabası, evi olmayan, iş arayan bir erkeğin evlenme isteği size ters gelir mi? Konu hep aynı yere geliyor arkadaşlar. Ben bu adamı çok seviyorsam, ben bu adama aşık olmuşsam, fiziksel çekimimiz varsa, kendisi gayet merhametli, iyi huylu, düzgün, sadık bir insansa bunların hiçbir önemi kesinlikle yok arkadaşlar. O yüzden arabası olmasın, evi olmasın, işi olmasın ama insan olsun. Şimdi belki şey diyorsunuzdur, ya buradan konuşman kolay, kesin kendin özel hayatında öyle tipleri seçmiyorsundur falan diye. Beni bilen biliyor zaten, asla böyle, asla böyle bir şey yok. O yüzden Böyle bir insanın evlenme isteği asla ters gelmez. Mutlu olmak istiyordur. Herkesin de mutlu olmak hakkı. Yani bu evle, arabayla ya da işle ölçütlenecek bir şey değil. Çünkü bir insan bir anda her şeyini kaybedebilir. Bu şu demek, senin eşin sende bunlar varken seni kabul ettiyse artık bu objeler işte evindir, işindir, arabandır yanında olmadığı zaman anında çekip gidecek demektir. Öyle eşi de kimse istemez arkadaşlar. Bu tarz şeyler arayan insanları lütfen kendinize hayat arkadaşı olarak seçmeyin. Eski sevgilinize aradan yıllar geçse de neden sürekli kendinizi hatırlatıyorsunuz? Ben böyle bir şey yapmıyorum. Bu soruyu yazmışım ama böyle bir şey yapmıyorum. Yapanlar varsa da dediğim gibi ya vicdan azapları vardır. O kişiyi kötülük yapmışlardır. Şimdi bir tık daha hani ona iyi davranıp günahlarını temize çıkarmak, sıfıra çekmek istiyordur hayatını. Temize çekmek istiyordur. Ya da çok yalnız kalmıştır. Ona bakmıştır, buna bakmıştır. Daha iyi bir seçenek yok galiba demiştir. Ben en iyisi buna döneyim. Bu da iyi bir çocuktu falan demiştir. O yüzden. Evet. Kaç dakika oldu? 22 dakika. Çok ilginç bir soru. Şimdi eski sevgililerinizin fotoğraflarını telefonunuzda tutup bunu yeni sevgilinizle paylaşır mısınız? Ne alaka? Tamam, eski sevgilinin fotoğrafını tut telefonunda, okey. Daha aklından çıkaramamışsın, kalbinden çıkaramamışsın. O fotoğraf oradaysa senin zaten yeni sevgiliyle işin ne? Tamam mı? Çok mantıksız. Yani senin yeni sevgilindeyken gözün hiçbir şey görmemesi lazım ki orada bir de eski sevgilinin fotoğrafları duracak. Bir de üstüne üstlük eski fotoğraflarını alacağım sevgilimi, eski sevgilim yenisine göstereceğim. Bak ben bununla birlikteydim diye. Böyle bir şey olabilir mi? Çok saçma bir soru. Eski sevgilinize ait eşyaları saklar mısınız? Hayır. Bir insan biliyorsunuz öldüğü zaman ayakkabıları kapıya konur, ölüm o eve girmesin diye. Bütün her şey toplanır. Ankara'daki itfaiye meydanına bütün giysileri, kıyafetleri gönderilir. Eski sevgiliye de aynı muamele yapılır. Eğer hala sevmiyorsak, hala seviyorsak o eşyaları öpüp koklayarak tutarız tabii ki. Bir erkeğe beni arama dedikten ve onun da sizi uzun süre aramamasından sonra onu kaybetmenizle alakalı ne hissedersiniz? Şimdi bakın, burası önemli bir şey. Bir kadın eğer size beni arama diyorsa ve altına bir sürü nedenler döşüyorsa. Ama işte sen de böyle dedin, ben buna yaptığına inanamıyorum, bıdı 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 bıdı. Yani Mesajın içinde bir naz, bir cilve, bir şeyler hissediyorsanız tabii ki de bu asla beni bir daha arama anlamına gelmez. Beni ara, bekliyorum, biraz da peşimden koş, benimle ilgilen demektir. Ama bir kadın gerçekten şunu diyorsa, çok rahatsız oluyorum, beni artık arama, bak naz niyaz falan bunu da yapmıyorum, bir daha telefonumda senin adını görmeyeceğim gibi bir şey söylüyorsa size ve siz hala bunun üstüne o insanı kendiniz arıyorsanız, başka numaralardan mesaj atıyorsanız, arkadaşlarınızı arattırıyorsanız bu eşittir taciz. Tamam mı? Kesinlikle ve kesinlikle çok net çizgilerle bir kadın eğer sizden haber almak istemiyorsa ve bunu da çok net bir şekilde bildirmişse hiç orada kendinizi açıklama ihtiyacına girmeyin. O insana artık ulaşmayın. Bu maalesef tacize giriyor arkadaşlar. Eşinizin ve sevgilinizin telefonunu özgürce karıştırmak veya karıştırmayıp 1000 TL ödül almak. Hangisini seçerdiniz? Sevgili benimse telefonum da benim, telefon da benimdir. O yüzden hiç 1000 lirayla falan benim bir şeyim yok, derdim yok. Tabii ki de seçenek bile değil. Sevgili benimse telefon da benimdir. İstediğim zaman girer karıştırırım. <laughs> İlginç bir soru daha. Çok sevdiğiniz erkek arkadaşınız size geçmişte bir erkekle ilişkisi olduğunu söylüyor. Ama bu geçmişte kaldı. Ben seni seviyorum ve seni istiyorum diyor. Bu durumu nasıl karşılardınız? Evet, çok ilginç bir soru. Şimdi burada bu durum bazılarınıza tuhaf gelebilir ama düşündüğümüzden çok daha yaygın. O yüzden evet, böyle bir şeyi bu insan denemiş, denemek istemiş. Tekrarlıyor mu bilemiyoruz. Dolayısıyla böyle bir durumda sizin burada onun sözüne güvenmeniz gerekli arkadaşlar kesinlikle. Seni seviyorum, ben sendeyim diyorsa tamam, öyle bir şey yaşamış, öyle bir tecrübe yaşamış, merak etmiş ve konuyu kapatmış demektir. Ama yine de benim sizden ricam bu kişinin sağlığıyla alakalı eğer bu kişiyle ciddi, uzun süreli bir birliktelik düşünüyorsanız birkaç test yaptırmasını rica edebilirsiniz. Sağlığımız asla şakaya gelmez. Ne olur ne olmaz arkadaşlar ama bu kişi sizinle bir ilişkiye başlamak istiyorsa çok da önemli bir şey değil. Yani burada cinsel eğilimini bile tanımlayacak bir şey değil aslında. Heteroseksüel mi, hani biseksüel mi? Çünkü biseksüel olması için bunu sürekli bir seçim olarak yapması lazım. Dolayısıyla burada bir kere olduğundan bahsediyorsa sadece denemek için merakından böyle bir şey yapmış olabilir. Şimdi bakalım atladığım soru var mı? Cefa çektirmekten usanmaz mısınız? Dünkü yayında da dedim arkadaşlar.
Sevmeyen kadın dünyanın en acımasız kadınıdır ve kesinlikle çok da cefa çektirir arkadaşlar. O yüzden bir kadın size cefa çektiriyorsa kesinlikle sizi sevmiyordur. Bakalım şimdi dünkü gibi defterimde kalmasın. Şöyle bir ileriye gideyim. Arka sayfalara bakayım. Gerçekten sevdiğini nasıl anlarsın? Sürekli o insanı düşünüyorsam, aklımdan atamıyorsam, onunla alakalı her şeyi merak ediyorsam. Çünkü merak eşittir sevgi. Kayıtsızlık eşittir sevmemek. Onunla alakalı her şeyi merak ediyorsam kesinlikle ben o insanı sevdiğimi buradan anlıyorum. Evet. Bence tamam. Yok. Evet, bütün soruları cevaplamışım arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.